La ilahe illallah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا في كل وقت وحين، ولا يقطع نعمته ولو كنا آثمين. فسبحان الذي وصف المسرفين بكونهم إخوان الشياطين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نظير له ولا مثيل له، الذي لا يحب المسرفين. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، الذي حذر أمته عن الإسراف بأمر ربه المعين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمراء المؤمنين، حضرات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي القدر الجليل، وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.
أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ey müminler! Bu Cuma 1423. Hicri senemizin son cumasıdır. Haberi olan çok az insan. Yeni yılımız Salı günü giriyor. Salı günü dediğimizde yeni ay var ki bizde aşır ayı derler ona. Muharrem ayı. Bu 12. ayıdır. Hicri senemizin. Ay hesabıyla olan senelerin. Ötekisi efrencidir. O da güneşe göredir. Bu aya göre olandır. 1423 yıl üzerinden geçmiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselamın Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicretinden bu yana cumartesi, pazar, pazartesi 3 gün sonra da 1424. senesi girecektir. Subhanallah. Biz ahir zaman ümmetlerinin de ahırında gelmiş olan ümmetleriz. Her senenin ayrı bir hüviyeti var. Kopya değil. Geçen senenin kopyası gelecek değil. Bu senenin yükü başkadır. Getireceği başkadır. Göstereceği başkadır. Götüreceği başkadır. Getireceği başkadır. Biz Allah'a şükreder ve hamd ederiz ki La ilahe illallah Seyyidina Muhammedun Resulullah diye iman etmişiz. İmanımızın iktizası Cenab-ı Hak'tan bize gelene inandık. Cenab-ı Peygamber'in de bize bildirdiklerine inandık demek.
Efendimiz saadetle buyurmuştur. Tabii insanoğlu ibadet için yaratılmıştır. Dünya için yaratılmadı. Yani bu insanlar şimdi Allah'ı unutup da dünyaya hizmetkarlık yapmakla bir yere varacakları yok. Lakin yolu şaşırtmışlar. Ne için yaratıldıklarının farkında değiller. Dünyaya yaratılışımızın hikmeti Allah'a kulluk içindir, ibadet için. Siz ibadetinizi yapınız, rızkınızı ben size kolay yoldan gönderirim. Eskiden 2 dönüm ekerdi, ambarları taşar dökülürdü. 200 dönüm eker, ambara bir şey koyamaz. Ne için? Avrupalıya makina parası yetiştirecek, parça parası yetiştirecek, efendim benzin parası yetiştirecek, çalışacak esir gibi 200 dönüm, 300 dönüm ekecek, ne karnı doyar ne gözü doyar. İsrafın içerisinde kalır, ambarın efendim urumunu dolduramaz. Ötekisi kara sapandan. Kara sapanın aleyhinde neler söylemediler. Kara sapan bile <coughs> Adem Peygamber'in zamanından itibaren kara sapan yürüdü. Ve sapanı sürmeye Cenab-ı Allah öküzleri halk eyledi. Daha hızlı sürmekte bir fayda olsaydı insanoğluna daha süratle, daha kuvvetli bir hayvan yaratır, onunla çabuk çabuk sürdürür, dünyada sürülmedik yer bırakmaz. Değil. Adım adım. Her adımında Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Allahümme fir lena ve rahmna. <coughs> Ya Rabbi, kurda kuşa verdiğin rızkın içerisinden bize de ver. Yalnız kendimiz için değil, ehlimiz için, fakir fukara için, senin yolunda vermek için ekiyorum, dağı biçiyorum diye söyleyerekten bir tane düşer, 7 kardeş olur. 7 kardeşin üzerinden yüzerden 700 tane olur.
Şeyh Efendi senin kafan eski. Senin kafan ne be? Kafanı değiştirdin. Benim kafam eski insan kafası. Sen hangi hayvanın kafasını beğendin ki değiştirdin başka kafaya da? Böyle müdafaa ederler. <coughs> Ve insanlarımız bu israfın içerisinde batmış, ezilip gidiyorlar. Ne karınları doyuyor ne gözleri doyuyor. Allah tayin etmiş. Nahnu kasemna'da biz sizin rızkınızı tayin ettik. Azalmaz, çoğalmaz. Neyse onu bulacak. Eziyetini çekersin, çekersin çünkü ibadetten gerisin. Eziyet altında çalışırsın, çok yiyeceksin, yiyemezsin. Yersin, yiyemezsin. Yersin bir kazayla gider. Bizim inancımız işte bir sene şimdi geçiyor. Son günü Peygamber-i Zişan senenin son gününde oruç tutunuz diyor. Oruçla kapansın sizin geçen yılınız ki kıyamet gününde geldiğinde şehadet edecek, şefaat edecek size. Son günü oruç tutunuz, ölmezsiniz, korkmayın. Ertesi günde yeni senedir, teberrüken Muharrem ayıdır, Allah'ın huzurunda kıymetli bir aydır. Onun hürmetine, Allah rızası için o günde ağzınızı mühürleyiniz. Sonunda ve başlangıcında bir kimse oruç tutsa, bütün seneyi oruçla geçirmiş sevabını alır dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bizden söylemesi, kafasına vur da bunlara ibadet ettir demedi Cenab-ı Allah. Yok. Hürsünüz. Aklınızı kullanırsan kullan, kullanmazsan ne yapalım? Aklını kullanmayan dört ayaklı sınıfına girer. Aklını kullanacak. Bu hale ne için girdik biz? Sokaklara dökülüyoruz, bağırıyoruz. Rızkın artmaz. Cenab-ı Hak azametle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Her kim bizi unutursa, bizim zikrimizi bırakırsa, Onu sıkı bir hayata mahkum ederiz. Yani çok zahmetle bir hayat sürdürürüz ona, ezilirler. Ey danka dediği vakit şimdi bu zamanda boyuna hükümetler der ki şeyleri sıkın, kemerleri sıkın, biraz kemerleri sıka sıka karıncanın beline döndü millet. Ne için? Her şeyleri varken ne kemer sıkacaksın? Kemeri sık, haramlara ve israfa düşmemek için. Lakin ne yapalım? Dinimize itibar ettiğimiz yok. Allah kelamı dinlediğimiz yok. Peygamber nasihatı tuttuğumuz yok. Şeytan pazarı olmuş dünya. Her yerde şeytanın dellalları çok, reklamcısı çok. Hiçbir yerde ağzını açarsan Allah diyemesin. Hemen mahkum ederler seni. Efendim seni kovalarlar. Sen <coughs> çağ dışı adamsın. Bizim gibi çağdaşların içerisinde sen ne yaşarsın, git kabristana. Gideceksin sen benden evvel. Gönderecekler çok. Çok gönderilecek. Böyle olduğu için sıkı bir hayat. Hayat şartları dayanılmaz diyor. Dayanılmaz hayat şartlarından dolayı filan kimse beynine kurşun sıktı ve öldü. Filan kimse efendim iflas edip arına bürünüp beynine bir kurşun sıkıp gitti. Ha, oraya geliyor ha. Oraya geliyor. Tatlı canına kıymaya kadar götürüyor. Allah'tan uzaklaşmak. Allah'tan uzaklaşan adam her şeyi yapar. Allah'ı bilen kimse Allah beni görüyor der. Allah benimlendir der. Allah bana şahittir yaptığıma dediği vakitinde kendisini toplar. Onun için iman billah. Allah'a inanınız. Allahu naziri, Allahu şahidi, Allahu ma'i diyerekten evliyaların sözleri vardır. Allah bana nazar ediyor.
Allah benim yaptığıma da şahit oluyor. Allah benimle beraberdir. Böyle inanan adam kötülük yapamaz. Şeytanın arkasından gidemez. Lakin bunları unutturduk biz. Unutturduk, cezasını çekiyoruz. Cezasını çekiyoruz. Bir zaman gelecek demiş Peygamber aleyhissalatü vesselam. Baştakiler ehaliye nalet okuyacak. Ahali de baştakilere nalet verecek diyor. O zaman içinde bilmem siz bilirsiniz. Benim o kadar haberim yok. Siz daha iyi bilirsiniz. Lanetlenen iki tarafa da lanet olsun diyor. O ona, o ona. Bıktı. Baştaki senden bıktı, sen ondan bıktın. Ne yapacak? Ne talihsiz adamız yahu biz diyor. Gül gibi geçinirken bu millet bizim aleyhimize neye kıyametsin, lanet okusun bize. Ahali de diyor, ya iyi geçiniyor. Nereden geldi bu başımızdaki bu bilmem neler, nasıl geldi lanet olasın diye. Onlar da onlara bütün dünyada şimdi ortalık böyle alt üsttür. Çünkü Allah nizamını kabul etmeyenler buna mahkumdur. Lanetlenmişlerdir. Lanet milletin üzerine bütün olanca ağırlığı, sıkleti, zulmeti endirir. Ne rahatları kalır ne huzurları kalır. Her gece kalktığında bir parça uyuyayım derken bir parça iç. İç diyor reis, başkan neyse uydurma. İç de rahat uyuyasın. Çünkü gözün alıp uyumazsan bütün sabaha kadar deli olacaksın. Çünkü sabah gelen o konan seni tutacak, çevirecek, çevirecek, atacak bir tarafa. Uyku gözlerine haram oldu çok, çok kimselerin. Düşünmede ama ne düşünürsün ya? Düşün, Allah'ı düşün. Ne için yaratıldığını düşün. Ne için bulunduğunu düşün. Düşün. Yeni senenin hüviyeti başkadır. Her günün bir de hüviyeti vardır. Sene hangi günde başlarsa o günün bir hususiyeti vardır. Subhanallah. Yevmü selase, yevmü dem. Eski tarihlerimizde ve kitaplarımızda bildiriliyor ki salı günü yevmü demdir. Kan günüdür. Eskiden burada hükümetler de idam mahkumlarını salı günü asarlardı, başka gün asmazlardı.
İdam infazı salıya. Dem, kan akıtılacak, kanla dünyanın bulanacağı bir sene olacak diye işaret ediliyor. Yevm-i sülase, yani salı gün berbat bir başlangıç. Allah'a sığınır. Bu gelecek senenin içerisinde olacak vukuata Allah'a sığınırız. Biz bildiğimizi söyleriz. Sizin yanınızda başka bildiğiniz varsa, bir esasınız varsa, istinad edecek noktanız varsa, itiraz edecek noktanız varsa siz kendiniz bilirsiniz. Lakin biz bildiğimizi söyleriz. Hazar ediniz, sakınınız. Gelen yıl Allahu Zülcelal buyuruyor. Bir gün gelecek bu insanlar eynen mefer çağıracak. Nereye kaçalım? Çok yerden haber geliyor. Şeyh Efendi nereye gidelim? Bir yere gitme. Olduğun yerde dur, Allah ile ol. Korkma. Senin kapına, seni muhafaza için melaike iner, muhafaza eder. Kaçacak yer yok. Eynel mefer. Nereye kaçacak? Cevabını veriyor. Cenab-ı Hak yana fefirru ilallah. Allah'a kaçın. Allah'a kaçın. Kaçacak yer yok. Ne en baştakilere, ne ayaktakilere, ne baştakilere kaçacak yer yok. O ateş geldiği vakitinde yakar gider. Yalnız Allah'a kaç. Tarif ediyor Cenab-ı Allah. Eynen mefer çağıracak gün gelecek. Nereye kaçalım? Kaçacak yeri yok. Dur, ilahi hüküm seni hakkında neyse onu infaz edecektir. Gidecek kimselerdense seni götürecek. Gitmeyecek kimseyse senin üzerine muhafaza tayin eder durursun. Namazsız gün geçirtme tehlikedir. Secde etmeyenlerin hepsi tehlikededir. Çünkü dünyanın çoğu ölecektir bu harbin içerisinde. Bazı papazlar da söylüyor, bazı papazların haberi de yok. Onların kitaplarında da yazar. Çünkü kıyamet gününde büyük muharebe olacak diye yazar. Lakin bazı şimdi cahil olmuş onların çoğu da. Ya kendi kitabına bak da söyle. Yahudiler öyle, Hristiyanlar öyle. Müslümanlar hiç ağzını açmaz. Kitabul Fiten diyor. Hadis-i şeriflerde, hadis kitaplarında ahir zamanda olacak fitneler hakkında, kıyamet alametleri hakkında ayrı kitaplar, Peygamber Zişan'ın mübarek sözleri derlenmiştir. Ona bakıp ağzını açan kimse yok. Ha, süre süre geldik onun üzerine. Ne söylemek? Söyle, korkma. Korkarsan sana bir şey dokunursa kurtaramaz. Başın gitmese elin gider. Elin gitmese ayağın gider. Sakat kalırsın. Ama çoğu başı gidecek.
Bu çünkü yani hiç akla fikre gelmedik bir muharebedir. Herkes bağırıp çağırıyor, istemeyiz diyorsun. Lakin senin yaptığın fiillerin onu davet ediyor. Gel diyor üzerime. Çünkü sen şeytana işliyorsun. Şeytana çalıştığın vakitinde şeytan sana rahmet ettirecek değil ya. Allah'a işlesen Allah'ın rahmeti gelecek sana. Onun için ey müminler, ibadete dikkat edin. Çoluk çocuğumuza dikkat edin. Hak yolunu bırakma. Hak yolu cennet yoludur. Cennet yolunda olanlara selamettir. Olmayan kimselerin hepsi tehlikededir. La ilahe illallah hasli, iman ve İslam kalası kalamdır. İmana ve İslam'a gelip benim kalama sığınanları ben sığındırırım. Dışarıda kalanlara korku var. Ya Rabbi sen bu millete, bu insanımıza Ya Rabbi doğru yolu gösterecek kullarını gönder. Helak olmadan bizi kurtaracak rehberlerini gönder Ya Rabbi. Evliyalarını gönder Ya Rabbi. Biz aciz kaldık. Sözümüz buradan dışarıya yetişmiyor. Ya Allah. Sen tedarikte bulun. Bizim tedarikimiz sende ya Allah. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Estağfirullah li ve lekum ve lisairil mu'minin ve ya fevzel müstağfirin. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin innâhi ummetehu an dâlil cahîm. Mefkaril arabi vel acem. Mevlana ve mevlel âlemeyn muhteremeyn seyyidina Ebil Kasım Muhammed. Ya eyyühel müştâkûne nûre cemâlihi el muhtacûne şefâatehu sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Ve barik Allahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasara أخذل من خذل في الموقف أيد الإسلام والمسلمين كلمة الحق والموحدين خليفة الله المهدي. اللهم انصر نصر العزيز وافتح الفتح. اللهم اجعلنا من لدنك، اللهم اجعلنا من لدنك واكتب الصحة والسلامة والعافية وعلى سلطان وسلطان المسلمين سيدنا وعلى الحجاج والزوار والغزاة والمجاهدين في سبيل في برك وبحرك وجوك من سلامة على الحاضرين والغائبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala felah, hayya ala felah. Kad kâmetis salatu ve kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.